İşte o beklenen an geliyor arkadaşlar. 1.5 sürümüyle ben buluşuyoruz, kavuşuyoruz. Akşam 7'de 1.5 sürümü videosu çekiliyor arkadaşlar. Montajı biterse saat 10 gibi yayında olursa sizlerin karşısına sunuyor olacağım. Bildiğiniz gibi ADAS sürüş özelliklerini barındıran 1.50 sürümü uzun süredir beklenen bir sürümdü. Bakalım bu sürümde neler değişmiş, neler yenilenmiş olarak karşımıza çıkacak. Şimdi sizlerden bu sürümle ilgili özellikle merak ettiğiniz sorular varsa bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Bunların hepsini cevabını vermeye çalışacağım. Evet, videonun hayata geçmesinde, çekilmesinde emeği olacak Ertuğrul Er Beyefendi'ye de buradan şimdiden teşekkür ederim. Ve sizler de takip ederseniz hemen hızlıca bu akşam gelecek bu videoyu hızlıca izleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlarınızı videonun altına soru olarak sorarsanız bu akşama kadar ben de onları okuyacağım. Ona göre size yanıtlarını videoda vermiş olacağım. İyi günler diliyorum herkese.